Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ferihan. Bugün sizlere 1 litre sütten ne kadar peynir elde edebileceğimizi ve maliyetinin ne kadar olabileceğini göstermek istedim. Öncelikle sütümüzü bir kabımıza alıyoruz. Güzelce bir kaynatıyoruz ve soğutuyoruz. Arkasından tekrar ocağımızın üstüne alıp 48 santigrat dereceye gelene kadar ısıtıyoruz. Eğer dereceniz yoksa serçe parmağınız yanacak yanmayacak kıvama geldiğinde ocağınızın altını mutlaka kapatın ve yarım çay bardağı sirkenizi ekleyin. Bir tutam tuzunuzu ekleyin. Bir yemek kaşığı yoğurdunuzu ekleyip güzelce karıştırın. Ve artık peynirin oluşmasını bekleyin. Eğer peyniriniz istediğiniz hızda oluşmuyorsa içerisine birazcık daha yoğurt veya sirke katabilirsiniz veya ocağınızı açıp çok az bir ısıtıp tekrar ocağınızı kapatabilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni atarsanız, paylaşımda bulunursanız beni çok mutlu edersiniz. Sizlerin desteğine çok ihtiyacımız var. Şimdi artık peynirim yavaş yavaş olgunlaşmaya başladı. Ben buradan elde etmiş olduğum peynirimi, burada o elde etmiş olduğum peynirimi maliyetini hesapladım. Marketten aldığımda aynı fiyata geliyor. Bakın peynirimiz artık iyice olgunlaşmaya başladı. Yeşil suyumuz yüzeye çıkmaya başladı. Bakın kaşığında artık dibi görünüyor. Kaşığımız görünüyor. Suyun dibi görünüyor yani. Bakın gayet güzel. Buradan elde etmiş olduğum peynirimin gramaj olarak miktarı 132 gram ama içerisinde bir miktar su olduğunu düşünüyorum. Bakın artık süzme işlemine de geçtik. Güzelce bir süzdük. Bakın suyumuz gayet yeşil bir su oluştu. Peynir altı suyu. Bunu sakın dökmeyin. Birçok yerde kullanabilirsiniz. Evet, peynirimizin üzerine bir ağırlık koyduk. İçerisindeki kalan su miktarını dışarıya çıkarmak için. Bakın 132 gram elde ettik ama içerisinde bir miktar su olduğunu düşünüyorum demiştim. Herkese kolay gelsin. Afiyet olsun.